Merhaba, bugün otuz Aralık iki bin on üç. Yarın aşağı yukarı neredeyse bu saatlerde yıl bitiyor. iki bin on dörde giriyoruz. iki bin on dört yılında sadece linç kampanyası imzacılarına değil, onların bütün avukatlarına dava açmayı düşünüyorum. Aradan uzun zaman geçmesine karşın değişik iş kararı aldıran Uğur Demirci Tosun'a bile dava açmayı düşünüyorum. Tekrar Süleyman Anıl, avukat Süleyman Anıl, Eyüp Fırat Kuyurtar, Reyhan Kayışlı, Burhan Gün, tek tek saymaya gerek yok. Tümüne birden dava açmayı düşünüyorum. Bugün düğmeye bastım. Daha önce Süleyman Anıl'a Adalet Bakanlığı'nda bir soruşturma başlatmıştım. Onu saymazsak ilk kez olarak bugün bir de Burhan Gün'e soruşturma başlatmıştım. Onu da saymazsak bugün ilk kez olarak Reyhan Kayışlı'yı hakaret suçlusu, hakaret suçu işlediği düşüncesiyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Müracaat Savcısı Sayın Fuat ya da Faruk, şu anda aklımda kalmadı ama Fuat, evet Fuat Bey'e şikayet ettim. Valla doğru dürüst dosyaya bakmadı bile. Çok düzenli hazırlıyorum çünkü çok yasal hazırlıyorum. Ve hemen yüz yirmi beşinci maddeden dava açılması yönünde kendisi karar verdi. Tabii ki bunun genel soruşturması var, uzlaşma savcısı var vesaire vesaire. Sonra kovuşturma aşamasına geçiyor ve sonra yargılanıyor Reyhan Kayışlı. Büyük olasılıkla sanırım yargılanacak. Çünkü bana tacizci anlamına gelen bir söz söyledi. Bugün Zaman Gazetesi'nde bir haber okudum. Eskişehir'de bir avukata mahluk demişler ve İnci Hanım mahkum olmuş. Herhalde tacizci anlamına gelen bir söz mahluktan çok daha ağır. Eğer savcılar nesnel düşünürlerse Reyhan Kayışlı davayı kaybeder ve ardı sıra yapacağım diğer, diğer şikayetler ve tazminat davaları sonucu da sanırım bir sabıkası olur. Bir avukatın da bir sabıkası olması çok acı bir şey herhalde.
Bugün ayrıca Eyüp Fırat Kuyurtar'ın yazılarımı içeriğini kaldırma yönünde aldırdığı İstanbul on ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'ndeki karara karşın, ki bir tanesini asla kabul etmemişti yargıç Sayın Mete Öz, Metin Özdemir, ona itiraz ettim. Ayrıca Eyüp Fırat Kuyurtar hakkında da çeşitli ceza davaları ve tazminat davaları açacağım. Hazırlıklı olsun. Ve öyle küçük paralar olmayacak yani. iki yüz milyar, üç yüz milyar, belki iki trilyon, bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Bu arada dün Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun tiyatro üzerine yaptığı bir konuşmayı izledim. Radikal Gazetesi'nin web hizmetinden. Vallahi hiç beğenmedim, hiç samimi bulmadım. Coşkun Büktel, Metin Feyzioğlu'nun sanatçılarla birlikte sözüm ona tiyatro namusunu koruma anlamındaki bence sözce, sözle kararlılığını beğendi. Linççilerin sorgulanmasının dışında desteklediğini söyledi. Bu beni çok düşündürdü. Bu arada Melih Anık da bu videoyu izleyip bir yorum yaptı. Melih Anık, Metin Feyzioğlu'nun düşünce dizgesinin yanlışlığını bulguladı, kurguladı. Ancak efendi bir adam olduğu için benim gibi sert davranmıyor, yumuşak yazıyor. Ben çok sert yazacağım. Metin Feyzioğlu, kardeşim tiyatrodan hiç anlamıyorsun. Samimi değilsin, tiyatrocuların hakkını savunamazsın, yapay muhalefet yapıyorsun ve böylelikle bizim yaptığımız devrimci, sosyalist, sert, doğal muhalefeti çürütüyorsun. Farkındaysan çok kötü, farkında değilsen yine kötü. Bu Metin Feyzioğlu Orhan Aydın'la birlikte açıklamalar yapıyor. Ben olsam merak ederim. Orhan Aydın diye internete yazarım. Aa, Allah Allah, Orhan Aydın'a bak ya. Linççiymiş ya. Linç'e imza vermiş ya. Ben bununla nasıl aynı masada otururum diye düşünmesi gerekir. Ama Metin Feyzioğlu samimi biri olmadığı için, içtenlikli biri olmadığı için, ün yapmak için çalıştığı için Anlamadan sanki sanatçıların başında çobanmış gibi konuşuyor. Ben olsam o bizimle ilgili, oyuncularla ilgili, tiyatrocularla ilgili konuştuğu sırada isyan ederim. Bize oyunculara akıl veriyor, tiyatroculara akıl veriyor. Şöyle yap, siz diyor muhalefet ettiğiniz için mi yargılanıyorsunuz? Gezi Parkı'na gittiğiniz için mi yargılanıyorsunuz? Yani daha doğrusu yargılanıyorsunuz lafını geri aldım. Çanak, çanağınızı yalatmıyorlar. Kültür Bakanlığı çanağını yalatmıyorlar. Bu nedir? Demek ki siz muhalefet ediyorsunuz. Yeni cami imamı gibi konuşuyor. Metin. Merhaba Metin. Metin Feyzioğlu. Ha, kravatı takmış öyle. Öyle konuşuyor. Konuş konuş. Samimi ol birader. İçtenlikli ol. Allah'tan Mesut otobüsüne yetişecek yani <laughs> akbil basacak. Onun için fazla konuşamıyorum. Metin, yeni yılda da görüşürüz birader. Yarın akşam da devam edebiliriz. Bugün otuz Aralık iki bin on üç günlerden pazartesi. Ben yarın kimi dava edeyim? Sıradaki gelsin.